Hiç kimse bulunmaz Hint kumaşı değildir. Herkesin mutlaka yeri doldurulur. Ben olmasam şu olmaz gibi sözler uygun değildir. İşte bensiz olmaz veyahut sensiz olmaz, onsuz olmaz. Onsuz da olur, bensiz de olur, sensiz de olur, olur da olur. Hem de belki daha güzel olur. İsterse hiçbiri olmasın, yine onlarsız da olur. Birinci Dünya Harbi'nde de çok kimse yok oldu. İkinci Dünya Harbi'nde çok kimse yok oldu. Sonra onların yeri doldu mu? Doldu. Ve Birinci Dünya Harbi'nden sonra o enkaz altından yepyeni binalar yükseldi, değil mi? Yeni beyinler, yeni zekalar türedi. İkinci Dünya Harbi'nden sonra ne oldu? Yine daha iyileri oldu. Daha güzel binalar dikildi. Daha zeki beyinler türedi, değil mi? Ve gelişmeler oldu. Yani o Birinci Dünya Harbi'ndeki enkazdan sonra artık bittik, yok olduk, mahvolduk, gittik olayı neymiş? Yanlış bir şey, bir düşünceymiş. Daha iyi bir şey çıktı ortaya. Ne oldu? İkinci geldi, onu batırdı. İkinci Dünya Savaşı. Yine yandık, bittik, işte bu kadar milyon insan öldü. Daha bir e, gelişmiş bir millet çıktı ortaya, devlet çıktı ortaya, değil mi? Bakın yapay zekaya kadar. Demek ki her şeyin yeri doluyor, hem de daha iyi doluyor. Çünkü çok kimse geldi, geçti, bensiz olmaz diyen onsuz daha iyi olduğunu ne yazık ki göremedi. Bir tek Peygamber Efendimiz vardır ki salat selam olsun, onsuz olamayacak. Ancak onunla olabilen, onsuz olmayacak bir tek Peygamber Efendimiz için söylenilen kimin tarafından? Hak tarafından. Bir söz vardır. Nedir o söz? Sen olmasan ben bu alemleri yaratmazdım. Peki neymiş bu? Olmazsa olmaz denilen kişi sadece Peygamber Efendimizmiş. Çünkü her şey onunla oldu. Sen olmasan diyor ben alemleri yaratmazdım, hiçbir şeyi yaratmazdım. Ve her şeyi diyor senin nurundan yarattım. Bunu kim söylüyor? Bunu Hasan Hüseyin söylemiyor. Bunu falanca hoca söylemiyor. Falanca prof söyle. Bunu bizzat Cenab-ı Allah söylüyor. Ve o söylüyorsa haktır, doğrudur. Yeri doldurulamayacak tek varlık Peygamber Efendimiz'dir. İspatı ondan sonra bir peygamber yoktur. Sonuncu peygamber. Yani ondan sonra gelebilecek peygamberlik yerini doldurabilecek bir peygamber yoktur. Sonuncudur. Hem birincidir hem sonuncudur. Yani ilk odur, son odur.
Adem daha yaratılmadan önce ben yaratıldım. Ama ben ondan sonra geldim. Ama ondan önce ben yaratıldım. Adem kimin nurundan yaratılmış? Adem Aleyhisselam Peygamber Efendimizin. Peki o zaman ne oluyor? Peygamber ondan önce yaratılmış oluyor mu? Ondan önce ruhaniyeti ve nuru yaratılmış oluyor. Bu sebeple kimsiz olmazmış? Peygambersiz olmazmış. O olmazsa olmazmışız. Bunu bizzat Cenab-ı Allah söylüyor. Sen olmasan bunlar olmazdı diyor. Ahmet olmazdı, kuşlar olmazdı, çiçekler olmazdı, dünya yaratılmazdı, cennet yaratılmazdı, cehennem yaratılmazdı. Hiçbir şey yaratılmazdı. Senin hürmetine yarattım diyor. Peygamberde kibrin zerresi var mıymış, olmuş mu? Tevazunun had safhası. Tevazuyu da, insanlığı da, ahlakı da, edebi de o öğretti. Ondan önce bakın cahiliye devrine edepsizlik had safhadaydı. Terbiyesizlik, ahlaksızlık, haksızlık, bensiz olmaz demedi. Ama Allah dedi. Sensiz olmaz. Bu sebeple Cenab-ı Allah buyurmaktadır. Ben Resulullah'a, Habibime salavat getiriyorum. Ona ve ehline. Siz de getirin ey meleklerim diyor. Ve bu bir ayettir, bir emirdir. Salavat-ı şerif getirmek. Bizzat Allah getiriyor. Melaike getiriyor ve insanlar bize lüzum etmez diyor. Bidattır diyor. Ayete bidat diyorlar. Kısacası bugün arabaya binebiliyorsak, yemek yiyebiliyorsak, su içebiliyorsak, keyif yapabiliyorsak, ne yapıyorsak, nefes alabiliyorsak, verebiliyorsak Peygamber Efendimiz'e borçluyuz. Onun sayesinde. Bunu inkar eden küfre girer. Tek varlık, tek canlı, tek yaratılmış kişi olmazsa olmaz denilecek Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Başka hiç kimse değildir. Çünkü ondan önce hiçbir şey yoktu. Ondan sonra oldu. İspatı budur. Onun için hiç kimse, dedik ya en başta, bulunmaz Hint kumaşı değildir. Yeri doldurulamayacak kişi de değildir. Her şeyin nasıl bir yedek parçası varsa her insanda doldurulacak bir yeri vardır. Cenab-ı Allah bizleri anlayan ve anlaşılan kullardan eylesin inşallah.